Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte e, ev turu çekeceğiz. Boş ev turu. Yani şu an ben taşınıyorum. E, evimizin temizliğini yaptık. Evimize daha eşyalarımızı taşımadık. E, size öncesinde bir e, ev turu videosu çekmek istedim. Daha sonrasında da size taşındıktan sonra e, eşyalarımız yerleştikten sonra bir ev turu çekmeyi düşünüyorum. E, hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Şurası arkadaşlar giriş kapımız. Hemen şöyle şurada bir tane peteğimiz var. Bayağı bir güzel yapmışlar. Hemen kapıdan girişte sağ tarafta hemen şöyle göstereceğim. Böyle şöyle tuvaletimiz var. Burada da böyle şey, şuralar temizlik yaptığımız için birazcık böyle dağınık duruyor, kusura bakmayın. Şöyle. Sonra burası şuradan hemen çıkınca arkadaşlar kapıdan şey tuvaletten çıkınca banyomuz var şöyle. Hemen size şöyle küçük bir göstereyim. Şu şekilde. Şöyle. Burada da şöyle bir tane petek koymuşlar. Şurası arkadaşlar. Burada da bir tane odamız var. Hemen. Burası da şu an evimizi komple temizledik. Böyle e, daha şey olmadı. Burası yüksek ihtimalle arkadaşlar. Arka seste çocuklar var. Burası da yüksek ihtimalle şey olacak. E, yatak odamız olacak. Şöyle bir tane gece lambası var. Buraya avizemiz var. Avizemizi takacağız. E, evimiz birinci kat arkadaşlar. Müstakil bir daire. E, dört katlı. Şöyle yakından şu şu an videoda görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle e, simli simli boyanmış. Çok hoş duruyor gerçekten. Şöyle yatak odamız burası olacak yüksek ihtimalle. Bakalım hemen buradan çıkışta şöyle. Burası da arkadaşlar normalde yatak odası e, burasının olması gerekiyormuş. Yatak odasına göre yapmışlar burayı. Hemen şöyle girişte şu şekilde göstereyim. Şurada da bir tane. Anneciğim durun. Şurada da bir tane şey var. Gece lambası var. Anneciğim çık oradan, çık oradan, çık oradan bebeğim. Buraya da arkadaşlar böyle dolap yapılmış. Ben bu dolabı çok sevemedim. Ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Ee, normalde bizim yatak odamızın dolabı olduğu için de bu dolabı sadece ben böyle fazlalıkları koymak için, yatakları falan koymak için kullanacağım. O yüzden bu oda e, yatak odası olarak kullanılmayacak. Şöyle hemen. Burası e, bakalım şöyle. Bayağı da geniş yani içi, içi, içerisi şey değil böyle. Şurası da böyle. Şöyle bir göstereyim. Şurada da hemen böyle üstte de aynı şekilde, buralar da böyle.
Gayet kullanışlı e, bir dolap yapılmış ama dediğim gibi ben çok sevemediğim için, aynı zamanda da yatak odamızın dolabı da büyük olduğu için e, çok böyle her şey iç içe olacaktı. O yüzden bu odayı yatak odası değil, diğer odamızı yatak odası olarak kullanacağız. Hemen bu odadan çıkışta bizi şöyle bir tane odamız var. Burası da arkadaşlar şey olacak. Ay buranın ışığı yanmıyor. Şöyle göstereceğim size. Burası da arkadaşlar yüksek ihtimalle bizim bir tane köşe takımımız var. Ee, köşe takımımızı bu odaya koyacağız. Ve şuraya da şuraya da e, bir tane böyle dolabımız var. Dolabı da buraya koymayı düşünüyorum. Çünkü e, evde böyle tam koridora birazdan da göstereceğim size. Böyle gardırop yok, yeri yok. Yani e, gardırop yeri koyabileceğim bir yer yok. O yüzden o dolabı buraya değerlendireceğim. Hemen buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan çıkışta hemen şurası. Anneciğim dur. Şöyle. Burası da arkadaşlar büyük oturma odamız. Yani e, te- televizyonumuzu, yemek masamızı ve koltuk takımlarımızı da bu odaya koyacağız. Şurada böyle e, T V ünitesi takmak için yer yapmışlar ama burası biraz yüksekte kalıyor. Şöyle göstereyim size aradaki şeyi görün diye. Yani e, nasıl ayarlayacağız hiç bilmiyorum. Nasıl şey yaparız? Ya burası olacak. Yüksek ihtimalle burasını düşünüyoruz ama şu köşede de yapılabilir mi acaba diye düşündük. Bilmiyoruz yani. Bakalım. Burası eşim ayarlayacak inşallah. Şöyle üç tane cam var arkadaşlar. Şurası. Şuraya hemen balkona çıkıyor, çıkılıyor bu odadan. Size birazdan onu da göstereceğim. Şöyle bir tane avize var. Ee, evin kendisinde takılmış. Bizim değil. Şurada ve şurada da e, yine şey var. Bayağı bir e, büyük. Burası yaklaşık altı metreye beş metre kadar e, ya da altı metreye yedi metre kadar bir geniş, genişliği var. Yani şöyle de göstereyim. Bayağı bir büyük yani şuradan baktığımız zaman bayağı büyük. Şöyle. Böyle yalnız bu eve geldiğim zaman halılarım yetersiz gelecek ve e, perdelerim de yetersiz gelecek. Yani o yüzden nasıl ayarlayacağım bilmiyorum. Artık buraya geldikten sonra, halıları yerleştirdikten sonra e, eksiklere göre halı ve perde ayarlamam gerekiyor. Yani benim şu an oturma odamda bir tane e, şey var böyle e, bir tane cam var sadece boydan. Ama bu odada böyle üç tane şey var. Bakalım e, geldikten sonra, taşındıktan sonra göreceğiz arkadaşlar. Zaten size e, taşındıktan sonra detaylı bir ev turu çekeceğim yerleştikten sonra. O şekilde hemen buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şuradan çıktığımızda da burada da mutfağım var. Şurada böyle bir boşluk var. Şöyle şunlar falan çıkacak tabii ki. Şöyle.
Şuradan görüyorsunuz temizlik kovamız var. Daha e, şey yapmadık şöyle. Böyle kapıları biraz eski tip ama yapacak bir şey yok. Hemen şurada bir tane pencerem var ve buradan da balkona çıkılıyor yine. Balkona hem oturma odamızdan hem de buradan çıkılıyor arkadaşlar. Ee, balkonuna bayıldım buranın. Şöyle dolapları da bayağı bir büyük. Şöyle. Şöyle çayları koydum. Markete gitmiştim. Temizlik malzemeleri alırken çay da almıştım. İndirime girmişti. Şöyle arkadaşlar buraya fırınımı koyacağım. Şuraya bulaşık makinesi, çamaşır makinesi gelecek. Ve benim mutfakta hiç sevmediğim şeylerden bir tanesi çamaşır makinesinin mutfakta olmasıdır. Ama mecburen e, buraya koymamız gerekiyor. Çünkü çamaşır makinesinin e, şeylerini buraya koymuşlar. Yani giderlerini falan buraya koymuşlar. O yüzden yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Şuraları falan boyamayı düşünüyoruz. Bakalım şuraları. Ee, şöyle tekrar şuradan göstereyim. Şöyle. Şöyle. Yani şimdi balkonumuzu göstereceğim arkadaşlar. Balkonumuz gerçekten çok geniş, böyle çok güzel. Ve bahçesi de çok güzel. Şu an e, hava karardığı için ne yazık ki size şeyi gösteremiyorum. Bahçeyi gösteremiyorum. Artık bahçeyi de size detaylı e, evimin turunu çektiğimde gösteririm arkadaşlar. Şuradan hemen böyle buradan çıkıyoruz. Böyle birinci kat olduğu için böyle şeyleri var. Şuradan hemen çıkıyoruz. Eşim az önce e, arabanın arkasındaki böyle mangal malzemelerini falan buraya yerleştirdi. Burası da şey normalde fırınmış. Burayı kapatmış ev sahibimiz. Şu üstte yani şuraya, onlar tabii kalkacak, orada durmayacak. Buraya e, şey olarak böyle çiçeklerimi koyarak değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Şurada tabii ki güllerimiz var. Şöyle burada ve şurada da var. Şurada da var. Şimdi çok net gözükmüyor. Bunlar pembe. Diğer taraftakiler de farklı renkte bir gül. Şurada arkadaşlar kamp malzemelerimizin bir kısmı. Bunlar da artık bu eve taşınacağımız için buraya getirdik. Şöyle arkadaşlar. Ay bunun ışığı nereden yanıyor? Şu an bakayım hemen. Bir dakika. Ha. Buranın ay. Buranın üç tane lambası var. Şu an bir tanesi yanıyor ama diğer ikisi nerede bilmiyorum. Diğer oturma odasında yüksek ihtimalle. E, şu an o tarafa geçemeyeceğim. Çünkü çok acil e, çıkmamız lazım. Eşyaları toplamaya gideceğiz. Şurada da arkadaşlar birinci kat olduğu için buralara böyle ne diyorlar, demir takmışlar. Kapılara da takılmış. Çok iyi. Yani şurada da şöyle bir tane cam yapılmış böyle şekilde. Şurada yine açılıyor camımız. Şöyle arkadaşlar böyle bu şekilde. Yani şu an çok gündüz olmadığı için çok net değil aslında. Ama e, yarından sonraki gün evi taşıyacağımız için e, vaktim olmayacağı için ben size şimdi çektim arkadaşlar. Şöyle buraları falan komple yıkadık.
Ee, bina yeni bir bina değil, eski bir bina. Yani yaklaşık bir yirmi yıllık ya da yirmi beş yıllık bir binadır diye tahmin ediyorum. Şöyle buralar işlemesi falan gerçekten çok güzel. Evimiz çok güzel. Çok beğendik. Özellikle bahçesine bayıldık. Öyle arkadaşlar, size e, detaylı bir şekilde gene bir şey çekeceğim. Şöyle bahçesi falan, şurada ağaçlar falan var, görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle e, müsait bir zamanda detaylı bir ev turu çekeceğim inşallah. Videomu beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.